Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yani hiç yükselmeyen kanal. Arkadaşlar e, dün yedi maç paylaştım. E, altısı geldi. E, yine matam, yatan maçta e, gerçekten beni çok üzdü. E, Lokomo. Arkadaşlar bu maçın e, yani bir olması lazımdı. Eter son sırada geldi geldi bizi buldu. Ve defans e, oyuncusu attı golü. Hayatında kaç tane gol atmışsa baktım, inceledim. Adam hayatında toplam beş altı tane gol atmış. Geldi bir, bir golü de burada buldu. E, şan, şansa ki e, bir bir bitti maç. Yani e, şaşırdım. Bir de adamlar kırmızı kart yedi tabii seksende. on dakika vardı. on dakikada da maç çeviremediler. Maalesef e, burada kupon tek maçtan yattı. Benim kuponum da bu maçtan yattı arkadaşlar. E, yine bir vermiştim çünkü favori maçtı. Yani anlamadım yani. E, küçük ülke takımlarına oynamayacaksın ya. Şike'nin e, babası dönüyor oralarda. Arkadaşlar dediğim gibi Beşiktaş geldi. Empoli sıfır gol var oldu. Genk gol var oldu. E, Leuven bir sıfır çifte şans oldu. Ve e, Levante'nin gol bul, bul, gol atanı bulduk arkadaşlar. Bunu bulmak kolay değil arkadaşlar. Yani bir seksen beş oran. E, bu güzel maçları veriyorum ama maalesef beğeni ve e, abone hiç artmıyor. Yani yavaş yavaş galiba ben de bu YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. Az kaldı. Biraz daha deneyeceğim. Deneyecekten sonra bırakacağım arkadaşlar. Çünkü bir yararı yok. Boş boşuna zamanımı alıyor ve e, analizlerini yapıp yolluyorum. Ben burada herkese hepsini oynayın diye demiyorum arkadaşlar. Seçip oynayın diyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Güzelim kupon. E, içinden seçip oynasaydınız e, gerçekten güzel kazanmıştınız. Çünkü ben bunların analizlerini yapıyorum ve yıllardır tecrübemi burada paylaşıyorum sizlerle. Tamam eyvallah, bir maçtan yatıyoruz, iki maçtan yatıyoruz. Bazen hiç gelmiyor. Normal yani. E, bazen şikeye denk geliyoruz arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok. Her neyse, dünkü kuponum buydu arkadaşlar. E, yedi maçın altısı geldi arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederiz. E, bugünkü kuponum arkadaşlar e, dört maç seçtim. E, tabii favori maçlar. E, favori diyeceğim de favori de bazen işte yatırıyor da. E, burada yenmesi gereken maçları seçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz Manchester City West Ham. Tamam Şampiyonlar Ligi maçları var da bu maçı da yenmesi lazım. Çünkü birinciliği bırakmamak için e, yani bu maça bir verdim. City bir. Wolfsburg Hertha Berlin arkadaşlar. E, Wolfsburg çok iyi gidiyor. E, formunda. Hertha Berlin'i yenerse yani üst sıralarda kalacak, devam edecek. E, Wolfsburg'a bir verdim arkadaşlar. Oranı biraz yüksek ama Wolfsburg'un yeneceğini düşünüyorum. E, Galatasaray arkadaşlar e, zirveyi bırakmak istemeyecek arkadaşlar. E, Erzurum Erzurum'u yeneceğini düşünüyorum. bir otuz yedi oran çok güzel. Galatasaray bu maçı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, güveniyorum Galatasaray'a. E, inşallah yener. Vitesse arkadaşlar iki maçtır çok kötü. iki üç maçtır yeniliyor, yeniyor, yeniliyor, beraber kalıyor arkadaşlar. Bu maçta e, yeneceğini düşünüyorum Venlo'yu ve e, çıkış yapacağını düşünüyorum. E, burada da Vitesse'ye bir verdim arkadaşlar. E, dört maç yüze üç yüz seksen iki veriyor arkadaşlar. E, dediğim gibi Manchester City bir, Wolfsburg bir, Galatasaray bir, Vitesse bir arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar e, kafanızı yatıyorsa oynayın. Şimdi size ben bir kupon daha göstereyim, bakın en altta. Bakın arkadaşlar. E, on iki maçın on, on biri geldi. Bakın burada yazıyor on iki maçın on biri arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. Ee, dün herkes e, Rennes oynadı. Ben Nice'in yeneceğini biliyordum ama ben e, iki sıfır e, Nice önden başlıyor verdim. E, bir otuz, bir otuz oran süper bir oran. bir otuz oran çok güzel bir oran arkadaşlar. Ben biliyordum bunun böyle olacağını. Yani benim büyük param olsa iki bin üç bin euro basardım sadece Nice'in handikapın, handikapını arkadaşlar. Alın geldi baba gibi oran. Bir de Beşiktaş iki maçı koydum mu süper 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 oran. Arkadaşlar ee, bakın Beşiktaş geldi, Nice geldi, Şezlong bir buçuk üstü geldi, Levent ee, geldi, Werder Bremen bir buçuk. Aynen maç. Allah senin belanı verdi. Lokomotiv. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz tekrar yine aynı maç. bir sıfır yenerken dakika yetmişte gitti bir bir oldu. Maçı çeviremedi. Zwolle geldi, derbi geldi, kırmızı geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu maçların hepsi geldi. on iki maçın on biri geldi. Tek maçtan yaptım, yattım. Arkadaşlar nedense iddiada her zaman ya tek maçtan yatıyorum ya son golden ya son maçtan yatıyorum. Hep böyle oluyor. Lanet olsun, ne yapayım? E, nasip değilmiş. E, işte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel maçlar buluyoruz. Analizlerini yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. E, bunun için üzülmeyelim. Hiçbir zaman üzmeyin kendinizi. Büyük de oynamayın arkadaşlar. E, kendinize göre oynayın. Her zaman ailenizi, eşinizi, dostunuzu e, düşünün arkadaşlar. Bunu unutmayın. İddia pişmanlıktır. İddia e, gerçekten pis bir şeydir, hastalıktır. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Herkese e, bol şans arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. E, kendinize iyi bakın. E, lütfen beğenin, abone olun, yardımcı olun lütfen. Hadi bay. Bol şans.